Evet arkadaşlar, ikinci bölümde devam ediyoruz. Ömer gidelim.
Hadi lavın oraya gidip orada savaşalım.
Hem gelene kadar da ben de ben de kılıç ben de kılıç
Aa, o karnım aç Nazmi, yemeğin var mı? Bende var, gel.
yemek bir tane balık var. Ben kılıç yapıyorum hemen hemen.
Bende var, gel.
Kılıç mı? Tamam.
Ha.
Şunların sesinden bir şey duyamıyorum.
Ha, lava attım Creeper'ın tekini.
Onu da at.
Diğerini de attım.
Patladı ama hiçbir işe yaramadı.
Aynen öyle. Al.
İnek var ileride.
Attım. İ- İnek mi?
Evet. Öldürme ama ya.
Tamam, sonra alırız orada skeleton. Oo, bir sürü şey var. Şeker kamışı.
Hepsini alayım ben.
Yo yo, gel, gitme bir yere.
Neden? Bir tane zombinin bir tane zombinin teki geliyor.
Korkarım ben sensiz. Nazmi gel, burada da savaşacağız, gel. Dur onu lava atacağım bakayım.
Tamam şimdi. Ben atacağım.
<laughs>
Sen niye zehirlendin?
Çürük et yedim.
Hmm. Ben de yemek bir tane şu gördüğün şey var.
Al şunu ye ya, bir şey olmaz ya.
Ölürsek Ömer.
Niye öleceksin oğlum? Zehirden hiç ölmedim ben.
Ben öldüm.
Ha bak, hatta karnını bile doyuruyor zehir geçtikten sonra.
Açlık.
Aa, Creeper geliyor. Gel lan buraya.
Gel. Gel seni çekeyim gel.
Gel.
Barutunu al.
Çıkmadı ki. Ben de barut var iki tane. O T N T yaparız.
Tamam. Bu köyün kalesi olsaydı ha, piramidi.
Ben bir eve gidip geliyorum. Abo, köylülere yardım edek mi?
Edelim.
Veya dur. Oo papa, demirlerimiz pişmiş.
Tamam. Ben ben gidiyorum oradan.
Hadi gel, yardım ediyoruz. Gel.
Sen bir sen öldür.
Hızlı. Gel. Gel.
Ender Ender Bey var. Önder Bey.
Hızlı. Kanka gel yanıma. Yardım et.
Geldim.
Helal lan bize. O kılıcım kırıldı. Ben hemen yapıp geliyorum.
Junior zombi. Hem de köylü.
O, o çok o çok zor ya.
Var ya köylü zombisi olur ya hani. İşte onun küçüğüydü. Yeter be, başım ağrımıştı.
Bir tane kendime kılıç yaptım, iki tane de sana. Al.
Demirden mi yaptın? Ha tamam taş.
Yo, taştan. Demirleri şimdilik harcama.
Demirleri alıp şeye koyalım. Sandığa. Ha, koymuşum zaten.
Hadi ben dışarı çıkıyorum. A- ama benim karnım aç.
Tamam.
Dur şu
Şu balığı şu balığı pişireyim de sen ye onu.
patatesleri pişiriyorum ben. Bir de şu kömürleri al.
Şu neyse tamam hadi patatesleri pişir. Sonra onlar bölüşelim eşit sayıda. Ben dışarıda örümcek var, onu öldürüyorum.
Aynen.
İpinden alıp yün yaparız.
İp koymuştum ben chest'e.
Ben onlara olta yaptım.
Dört tane alıyor muyum patateslerden?
Tamam al. Niye soruyorsun ki? Benim de karnım çok aç. Şu balığı yiyeyim.
Haşlanmış patates acayip doyuruyor ya.
Aynen.
Bir de bu evi genişletek iyi mi ileride?
Tamam.
Kanka ben dört tane aldım. Hadi gel sen de al.
Var ya bir sürü hayvana karşı savaşıyorum. Yaratığa. Bir daha örümcek geldi.
Dört tane aldım ben. Ben dışarıdayım.
Kaç. Ömer öleceğim.
Nazmi yanıma gelin mi?
Öleceğim.
Öleceğiz. Hepimiz öleceğiz. Gelin lan buraya.
Minecraft açlık oyunları.
Nazmi orada creeper var.
Tamam kaçıyorum işte hepsinden.
Gel kapı açık.
Geldi zehirli bir şekilde.
Patatesini al. Patatesini al.
Ocaktaydı değil mi? Şaşırdım.
Oha. Evimizin etrafındalar. Açayım mı lan kapıyı? Hı? Geyikler.
Ben bir tane gün yapıyorum.
Kapımızda hepsi. Hepsini de öldürdüm. Lanet olasıcalar. Hepsini öldürdüm. Malları.
Tamam.
Mal ettim iyice. Oo bebeğim. Abo çok korktum lan.
Dur ben alayım. Yorulduysan.
Yoruldum. Nazmi. O.
Ömer bende bir sürü odun var.
Oha demir düştü maldan.
Nasıl demir düştü?
Bildiğin demir.
Niye öldün?
Alma eşyalarımı. Sakın.
Odunlar sadece odunlar alındı.
Ya al, pardon alma mı dedim ben. Al al hepsini al.
Tamam alıyorum.
Ben senden alırım.
Öl lan. Sen benim arkadaşımı nasıl öldürdün?
Kanka demir düştü.
Of, ev patladı Ömer.
Yemin et lan.
Vallaha bak.
Her şeyi al o zaman.
Her şeyi aldım bu zombilerden.
Neredesin?
Hepsini öldüreceğim ben. Yeter artık yani.
Geldim.
Gel.
Geldim. İyi lan eşyalarımıza bir şey olmamış.
Evet eşyaların hepsini aldım.
Hadi gel. At benim eşyaları hemen. İki tane kılıcım falan vardı.
Demir, kılıç, kılıç, kazma. Şu da varmış sende.
Kılıç uğruna öldüm, o değildi ya.
Havuç.
Şey patates. Üç tane patatesim vardı.
Tamam bir dakika ben de zaten. Al. Tamam yeter o kadar.
Ama eyvallah.
İyi ki ben ölmedim ha, bir sürü odun vardı. Ölsem ne olacaktı ki lan? Sen alırdın zaten eşyaları.
Aynen öyle. Sen de alırdın.
<clears throat> Ben de yapayım, ne duruyorum. Bir dakika, bende kum taşı var. Kum taşıyla bir doldurayım.
Bende de var. Kum taşını üstlere koyacağız, dur.
Tamam, altların dolmasına gerek yok zaten.
Bende bir tane var kum taşı.
Ee, alt.
Evi tahtadan yapacağız ya. Boşuna şey yapma yani.
Ömer, acaba köyün başka bir yerine mi yapsak evi?
Yok ya. Köyden uzaklaşak değil mi ya?
Aynen.
Çünkü hep şu malları kurtarmamız gerekiyor.
Köyden sadece e, yalnız bunlar beni öldürecek. Sizi oltayla öldürürüm lan.
Nazmi sabah oluyor.
Ne oldu? Hayır hayır. Of.
Sabah oluyor. Nerede patladı?
Of. Burada.
Burada diyor ya.
<laughs>
<laughs> Gördüm seni. Tamam.
Kaçıyorum ben.
Evden uzağa yerleşik ya. Bu nedir ya?
Tamam, şu şuradaki düzlük alan var Ömer. Oraya doğru gidiyorum ben, sen de gel.
Yo, ben sabah olunca gideceğiz.
Tam sabah oldu zaten. Ama yanmaya başlamadılar.
Hani onlar iyice yanınca gidelim.
Ben
Nazmi taşlarım sende mi?
değil. Yok oldu o zaman onlar.
Ne? Bir sürü taşta, taş vardı lan.
Vallahi bende taş yok.
otuz otuz beş tane.
Taş balta var. Kazma var.
O zaman ben taş kasarım yani. Eşyaları alıyorum ben.
Of. Gel lan gel. Hepsi de yanıyor. Tamam, sizi öldürmeyeceğim yan. Ölün lan hepiniz. Ömer, ben şuradaki örümceklerden şeylerini alıyorum. Onların iplerini. Kılıcım bitti, diğerine geçeyim. <clears throat> Bende bir tane fazla kılıç var.
Senin o.
Tamam. Geliyor musun Ömer? Şu is is iskeleti de öldüreyim.
Dur evde her şeyi alayım da. Evdekileri alıyorum ben.
Tamam, ben bahçeleri sömürüyorum.
Şu kapıyı falan da alayım. Aynen orayı sür. Biz ayrı bir tarla yapacağız.
Tamam. Köye sadece buğdayları ekiyorum.
Nazmi ben güzel bir yer gördüydüm. Oraya yerleşek ya.
Düz bir yer mi?
Düz değil de böyle yemyeşil. Ben onları seviyorum.
Ya işte düz dediğim orası.
Orman, ormanın ilerisindeydi.
Ne güzel işte, ormandan da ağaç kesmeye geliriz.
Tamam. Gel yanıma, eve gel.
Ev. Hah, gördüm seni.
Ben de şu creeper'ı öldüreyim.
Geliyor. No.
Patladı pislik. Tamam hadi gel.
Çok fena patladım.
Şura. Her şeyi aldın mı?
Tamam, ben de bir dakika.
Al şunları ya. Ben de alayım hatta.
Sen onları al, yeni ekilmişleri.
Seed mi lan bunlar? Al al her şeyi al.
Buraya buğdayları falan her şeyi sömür.
Al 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 al.
Nazmi şurayı görüyor musun?
Görüyorum, biliyorum ben orayı. Sen sen git.
Oraya git. Ben de köyde aman çölde piramit var mı ona bakayım ya azıcık.
Ben geliyorum. Tamam, ben şimdi giderim. altmış üç tane patates. Hepsini de alıyorum.
Tamam sen odun kastın mı iyice?
Odun bayağı var.
Tamam.
Ömer, koskocaman bir tarla yapalım.
Aynen bayağı büyük yapacağız zaten. Çünkü hayvan her zaman olmuyor.
Ben birazcık patates yiyorum. Yani koşabileceğim kadar. Hı, şurası.
Böyle de acayip büyükmüş ya.
<clears throat> Çöl mü?
Hmm.
Güzel işte.
Kaybolmam inşallah.
Kaybolursan ah be ışından diyecektim, hile yok demiştik ama.
Aynen sanırım bende hop yok. İkimizde de yok ha.
Tamam. Ne güzel hile, hilesiz oynarız işte. Ömer, kaybolursan ne yap biliyor musun? <clears throat>
Hiç hiç gereği yok ya. Ben kaybolmuyorum ki.
Tamam. Bir tane mağara buldum. Bakayım içine.
Yok kanka hiçbir şey yok.
O bayağı bir geniş mağara. Çok güzel bir şeye mağaraya benziyor. Gireriz sonra buraya.
Odun kastın mı?
Odun bayağı var dedim ya.
O zaman önceki serideki gibi bir ev yapayım ben.
Tamam, taş. Altına yine taş mı koyacağız?
Taş taş var bende on altı tane yeterli.
Tamam, ben de balık tutayım sen gelen.
Hatta sen ben gelene kadar taş kassan olur mu?
Olur. Bir de bir tane balık tutayım da ondan sonra.
Kazman var mı?
Kazmam var.
Ben de geliyorum oraya doğru.
Kazmayı şuraya al. Şuraya boş bırak. Lan şuradan kaz.
üç tane ekmek yapabilirim. Bende dokuz tane buğday var.
Bende de yirmi tane var.
İyi.
Mağara çıktı. İneyim mi mağaraya?
Hayır.
Tamam öyle olsun sen dediğin.
Ha, köyü gördüm.
O başka köy.
Zip.
Olmasın Ömer.
Yok lan yok. Bizim ormanın yanındaki köy.
Ben inek öldürüyorum. Ömer ya da inekleri öldürme.
İneklerin hepsini öldürme de samanla çek onları.
İn-
Yanında saman var nasılsa buğday.
Var da dursunlar, nasıl olsa ölmezler. O inekten bir sürü varmış. İki tanesi kalıyor, hepsini öldürüyorum.
Gördüm seni. At var lan bir sürü.
İşte. Başarım kazanıldı avcı.
Sen taş kastın mı?
Taş beş tane kazabildim.
Sen odunları bana ver. Ver odunları. O şu beyaz atı ben alacağım.
Çevirmeden şu kırk altı taneyi verdim.
Geç. Büyü bayağı var herhalde at.
Ömer, sende yer bol mu?
Yer mi? İki tane.
Envanterde.
İki tane.
Bende de iki tane. Bir tane de yün var.
O kömür. Kömürleri alayım.
Al.
Birazcık taş kasayım ben.
Orman bayağı büyükmüş.
Aynen öyle. Ormanda belki şu zindan gibi yerler vardır.
Ömer burada bir sürü taş kazacak, tas, taş kazacak yer var. Ben kasıyorum. Kömür falan var.
Aa, yine demir buldum.
Eee her, her yer su oldu ya. <clears throat> Kazmam bitti. otuz tane ee, taş kastım. Neredesin?
Atların oradayım.
Benim karnım çok aç.
Oğlum bir sürü patates verdim ben sana, üç tane.
Çiğ var mı? Haşlanmış, haşlanmış yok. Bir de gengirdi adam ha. Tamam artık ölmem. Ah, ah. <clears throat>
Oo, vadi var. Aşağıda lav falan var. Tamam. Buranın tepeye kuruyorum ya ben.
Tamam.
Kanka şu aşağı bak.
Oo, ineriz oraya.
Aynen.
Belki tren yollu mağara oluyor ya hani. Ondan buluruz.
Ha, şu eski şeyler.
He, orada eğer de çıkıyor.
Tamam. Sana kürek var mı?
Kürek yok.
O zaman hemen yapayım.
Şu alanı bir düzleştireyim ya.
Bir tane chest yapayım mı ben de?
Chest var bende.
Koysana.
Al.
Ömer ben bataklık gibi bir yer görmüştüm. Oraya gitsek koyun var mıdır?
Koyun vardır ya. Oraya git. Köyün arkasındakini mi diyorsun?
Evet.
Oraya git hemen o zaman. Hava hava kararmadan git de ocak var.
Ocak var mı Ömer? Hemen pişirip de karnımı doyuracağım.
Al oğlum havuç ya.
Havuç yok ya, tarla. Bayağı büyük bir tarla yapacağız. Havuç bende bayağı vardı Ömer.
Şu çiçeklerden boya yapmayı biliyor musun?
Biliyorum. Boya yapsak ne olacak ki Ömer? Nasıl olsa burada koyun yok. Ben bir şu ileriye bakayım. Beyaz bir şeyler görmüştüm. Ömer karlı bölge var. Koyun yok mu ya?
Orada bulamazsın Nazmi.
Ah canım azaldı.
Şu bir önceki serideki evden yapacağım.
Tamam taşları vereyim istiyorsan.
Taş bende var.
Şunları da vereyim de yetmezse.
Yeter lan, yirmi beş tane yetiyor zaten.
Tamam sen bilin, bende otuz tane var da.
Bende de kırk bir tane var.
Tamam.
Oo, üç tane et var.
Pişmiş mi? Ben koymuştum onları.
Al o zaman.
Sen ye ya.
Sen chest versene bir.
Ömer sanırım kayboldum. Ha olmadı.
Sen chest ver de bir. Hadi akşam oluyor ya.
Tamam geliyorum.
Hemen evi dikeyim ben o zaman.
Olmazsa mağara gibi bir yer yaparız. Chest. Chest'i koyuyorum. Koydum.
Yükseğe kuracağım diyorum Nazmi.
O zaman kırıyorum geri.
Atlardan da derilerini alırız. Zırh falan yaparız. Atlar elma yiyordu sanırım. Ben şunu öldürüyorum. Öldü. Hiçbir şey çıkmadı. <clears throat> Ömer iskelet çıktı.
Nazmi, benim taşın var mı?
Ne oldu? Var.
O zaman gel bir. Nerede? Taş var. iki, üç,
Tam oraya yap işte.
dört, beş. Bak hem buranın hizasını hem karşı. Hatta gel. Şuraya dört tane, şunun üstüne dört tane taş koyarak yukarı çık. Orada bekliyoruz tamam mı bu gece?
Sabah olana kadar oradan mı bekleyeceğiz?
Mecbur.
Neden?
Videoyu durdursak mı o zaman? Ya da beklemek ya, ben evi yapayım. Evi yapmaya başlıyorum.
Beş tane olacaktı değil mi?
Ha.
Bir tane daha mı yükseleceğim?
Üstü. Aynen.
Ben de şu odunları çevireyim de. Yer kalmadı.
Çekil.
Bir dakika.
Veya dur çekilme.
Şunları atıyorum.
Oğlum chest koysana o tahtanın üstüne. Nazmi chest nerede Allah aşkına?
Chest bende.
Oraya bir yere chest koy da gel şuraya koy. Şu köşeye.
Tamam dur. Hangi köşeye?
Gel şuraya koy.
Tamam. Her şeyi koy içine. Tamam orayı da sen koy yoksa
Al şu etleri al. Koyuyorum oraya.
bir tanesini yiyeyim. Senin karnın açsa şunları da sen ye.
Yok aç değil.
Tamam bende kalsın o zaman. Bak bu olan yaşanmasından çok nefret ediyorum.
Ne? Neyden? Ha?
Şu hani blokları koyarken üstte de konuyor ya. İnşallah şey görmez beni. İskelet.
Görsün ya, bir şey olmaz.
<clears throat> Ömer.
Hı. Spider mı?
Yok.
Spider buraya çıkar ha diyeyim.
Şu çıkar da şu evin zeminini yapınca bitirek mi? Sabah olunca geri açarız.
Aynen bu bölümü de ev, zemini yapıp bitirek. Dur Nazmi.
Tamam. Ne oldu?
Oğlum ne yaptın sen ya? Tamam şurası açık kalacak iyi mi?
Tamam. <clears throat>
Ne oldu?
Bir şey olmadı. Ha, Spider çıkmaya çalışıyor.
Hadi arkadaşlar bu bölümün de sonuna geldik.
Şura açık.
Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen.
Aynen öyle arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.